Arkadaşlar merhaba. Yatay kenarların uzunluğu düşey kenarın uzunluğunun iki katına eşit olan dikdörtgen kenarlarına konulan işaretler o kenarı eşit parçalara bölmüştür. Yatay ve düşey kenara ait birer parçanın uzunlukları farkı dört santim olduğuna göre dikdörtgenin çevresi kaçtır? Şimdi şuraya A, şuraya A, şuraya A, şuraya A diyelim, olur mu? Yatay ve düşey kenara ait birer parçanın uzunlukları farkı dört ise şuraya A artı dört dersem A artı dört, A artı dört, A artı dört, A artı dört, A artı dörttür. Şu uzunluk kaç geldi arkadaşlar? iki, dört, altı A artı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi dört. Bu uzunluk ne geldi bakın? dört A. Şimdi sana diyordu ki e, bu bunun iki katıymış. Uzun kenar kısa kenarın iki katı. Buradan altı A artı yirmi dört eşittir sekiz A'dır. O zaman bunu buraya attım. yirmi dört eşittir iki A ise A ne geliyor buradan bakın? on iki. A on iki ise dikdörtgenin çevresini istiyor. Şurası kırk sekiz gelir. Burası kırk sekiz gelir. iki katı doksan altı gelecek. iki katı doksan altı gelecek. O zaman doksan altı çarpı iki artı kırk sekiz çarpı iki. Bu da ne gelecektir? yüz doksan iki artı doksan altı. Toplarsan cevap iki yüz seksen sekizdir.